Evet, bugünkü yolculuğumuzda Çele Tepesi'ne varmak üzereyiz. Hemen ileride e, tam zirve noktada bir direk var. Orası Çeletepe'nin zirve noktası. E, geldiğim yer çok dik bir yamaçtı. Yaklaşık iki saat tırmanma yaptım. En sonunda Çele Tepesi'nin zirvesine vardım. Hemen bu istikamette e, Bolu kenti, üniversite, Gölköy, Çaydurt, otoban. Hemen burada da Köroğlu Dağları ve e, biraz dikkatli bakılırsa Kartalkaya kayak merkezi gözüküyor. Bu istikamette Yedigöller mevkisi. Bu dağ silsileleri ve vadilerin arasındaki oluşmuş, e, heyelan sonucu oluşmuş göllerden oluşan bir e, göl silsilesi var. Meşhur bir yer. Herkes bilir tabii ki Yedigöller'i. Bu dağlar da e, Türkiye'nin en bakir, en el değmemiş, doğası bozulmamış, e, her türlü bitki örtüsüyle ve hayvan e, popülasyonuyla e, çok nadir bir bölge.
Nisan ayındayız. Nisan'ın on ikisindeyiz. Tam bahar mevsimi. Hava çok ılık. Çok şahane.